Yazılım fikirlerinden herkese selamlar arkadaşlar. Bu bölümde switch case yapılarını ele alacağız. Switch case yapısı tam olarak nedir? Bundan bahsetmemiz gerekirse ilk etapta çok sayıda koşul kontrolü barındıran işlemlerde, örneğin if else yapısı ile beraber kod akışı izlenmesi bir etaptan sonra zorlaşabiliyor. Bu tip durumlarda switch case yapısı ile verilen değeri yapı içerisinde işaretleyerek gelen değere göre doğrudan yönlendirme yaptırabiliriz. Gelen değeri nokta atışı gerçekleştirerek doğrudan o işleme kodumuzu yönlendirebiliyoruz. Bu yüzden bu videoda ele alacağımız konular ilk etapta switch case yapısı ve yine switch case yapısı içerisinde inceleyeceğimiz default kullanımı olacak. Dilerseniz boş bir konsol projesi oluşturarak işlemlerimize başlayalım. Yeni bir konsol projesi oluşturduktan sonra bu proje içerisinde gerçekleştireceğimiz uygulama dışarıdan almış olduğumuz sayıyı temsil eden ayı konsolda tekrardan göstereceğiz. Örneğin kullanıcı konsol ekranına bir değerini gönderirse tekrardan kullanıcıya Ocak ayını göstereceğiz. Ya da iki değerini gönderirse Şubat. on iki ay için ayrı ayrı switch case yapısı tanımlamamız gerekiyor. Bu işlemi tabii ki if else kullanarak da gerçekleştirebiliriz. Ancak if else kullandığımız takdirde kod akışı her bir koşulun içerisine ayrı ayrı gireceği için kod akışını izlememiz zorlaşabilir. Ancak switch case kullandığımız takdirde doğrudan switch case içerisinde eşitlenen değeri konsolda gösterebiliriz. İlk etapta kullanıcıdan almış olduğumuz değeri string tipte gelen değer içerisine aktaracağım. Bu yüzden gelen değer isminde bir değişken tanımlıyorum. Ardından console nokta writeLine ile beraber yine kullanıcıya I know girin isminde bir ifade çıkarıyorum. Kullanıcı ekrana girmiş olduğu değeri doğrudan gelen değer içerisine aktarabilmek için console nokta readline metodunu kullandım. Burada yakalamış olduğumuz değer gelen değerin içerisinde saklanılıyor. Biz switch case yapısını kullanarak gelen değer içerisinde yakalamış olduğumuz değer örneğin bir ise Ocak, iki ise Şubat, üç ise Mart şeklinde on iki ayı tek tek switch case'de tanımlamamız gerekiyor. Bu yüzden switch anahtar kelimesini yazdıktan sonra parantez açıyorum. Buradaki parantez yakalanacak olan değeri temsil ediyor. Biz hangi değeri yakalayacağız? Burada oluşturmuş olduğumuz gelen değeri. O yüzden gelen değeri buraya aktardıktan sonra kodların yaşam alanı için scope açıyorum. Eğer burada yakalamış olduğumuz değer bir ise doğrudan konsol ekranında Ocak ayını yazdırmamız gerekiyor. Bu yüzden case anahtarını kullandıktan sonra yakalamış olduğumuz değer string olduğu için tırnak açıyorum. Ardından bir değer yakalandıysa iki nokta console nokta writeLine metoduyla birlikte Ocak ifadesini yazdırdım. Şu an dikkat ederseniz case'in altını çiziyor. Şu an bir hata olduğundan bahsediyor. Çünkü burada biz case ile beraber bir değerini yakaladıktan sonra bu işlemi yaptırıyoruz. Fakat kod akışını şu an için sonlandırmıyoruz. Bu etapta switch case yapısı içerisinde kullanmış olduğumuz bir anahtar kelime daha mevcut. Bu anahtar kelimemiz break anahtar kelimesi. Yani bu işlemi gerçekleştirdikten sonra break anahtar kelimesiyle beraber kod akışını doğrudan sonlandır anlamında kullanılıyor. Burada yapmış olduğumuz işlemleri on iki ay için tek tek gerçekleştirmemiz lazım. Yapmış olduğumuz işlemlerin ardından case'ler içerisinde yakalamış olduğumuz her bir değeri ayrı ayrı belirtmiş olduk. Bu mantıkla beraber gelen değer içerisinde örneğin yine bir değerini yakaladıysak konsol ekranında doğrudan Ocak ifadesini yazdıktan sonra kod akışını burada sonlandıracak. Hal böyle olunca if else yapısına göre bizim gerçekleştirmiş olduğumuz karar yapısı daha performanslı hale gelmiş oluyor. Yani tabiri caizse nokta atışı gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu işlemi konsol denemek için hemen kodun en altında bulunan satıra console nokta read metoduyla sabit kalmasını söylüyorum. Ardından uygulamayı çalıştırdıktan sonra ilk etapta bizden bir ay no bekliyor. Ben burada doğrudan beş numarasını yazdıktan sonra Mayıs değerini doğrudan görüntüleyebiliyoruz. Peki bu işlem arka tarafta nasıl gerçekleştiriliyor? Biz burada ilk etapta yakaladığımız değeri kontrol ettirebilmek adına switch içerisine gönderiyoruz. Switch içerisine göndermiş olduğumuz değer, case içerisinde tanımlamış olduğumuz değer ile eşleşmesi halinde doğrudan case içerisinde tanımlı olan kod akışına yönlendirme işlemi gerçekleştiriliyor. Break anahtar kelimesiyle beraber de kod akışımız sonlanmış oluyor. Hal böyle olunca biz burada nokta atışı şeklinde bir karar yapısı gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir diğer örneğimizde ise kullanıcıdan almış olduğumuz kullanıcının rolüne göre yönlendirme işlemini gerçekleştiren bir konsol uygulaması gerçekleştirelim. Örneğin giriş yapan kullanıcının rolü admin ise yönetim sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Kullanıcı ise kullanıcı paneline yönlendiriliyorsunuz. Tedarikçi ise tedarikçi sayfasına yönlendiriliyorsunuz uyarısını yine konsol ekranında gösterelim. Az önce gerçekleştirmiş olduğumuz kod satırının tamamını yorum satırı haline getireceğim. O yüzden satırı komple seçiyorum. Ardından kontrol K C ile yorum satırı haline getirdim. Örneğe baktığımızda doğrudan yine kullanıcıdan bir değer almamız gerekiyor. Bu yüzden string tipte ve login isminde değişken tanımlıyorum. Değişken içerisine değeri aktarmadan önce kullanıcıya doğrudan kullanıcı rolü girin olarak bir uyarı gösterdim. Kullanıcı girmiş olduğu rolü doğrudan login isimli değişken içerisine aktarabilmek adına console Console nokta readline metodunu kullanarak kullanıcının girmiş olduğu değeri login isimli değişken içerisine aktarıyorum. Ardından yine switch yapısını kullanarak parantez içerisinde login'i yakaladım. Yani artık kullanıcı ekrana hangi değeri girdiyse switch ile beraber o değeri yakalamış oluyoruz. Örneğin yine burası admin ise doğrudan case anahtar kelimesiyle admin değerini yakalıyorum. Yakaladıktan sonra yine console nokta writeLine metoduyla birlikte burada belirtmiş olduğumuz yönetim sayfasına yönlendiriliyorsunuz ifadesini yazdırıyorum. Ardından bundan sonra yapılacak olan işlemler devam ediyorsa bağlı bulunan satırda işlemlerimizi yazmaya devam edebiliriz. Ancak bu etaptan sonra işlemlerimizi sonlandırabilmek adına break anahtar kelimesini kullanıyorum. Ardından diğer kullanıcı rollerini tanımlayacağım. Konsolun kapanmaması adına burada console nokta read metodunda sabit kalmasını söyledim. Uygulamayı tekrar start'ı verdiğimizde bu sefer bizden kullanıcı rolünü bekliyor. Ben de oradan admin yazıyorum. Yönetim sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Uygulamayı yeniden başlatıp bu sefer kullanıcı olarak girdiğimde kullanıcı paneline yönlendiriliyorsunuz ifadesini yazıyor. Fakat biz uygulamayı tekrar başlattığımızda doğrudan admin'i büyük harflerle yazarsak herhangi bir uyarı bize göstermeyecek. Çünkü burada yakalamış olduğumuz değerin kendisi komple küçük harflerden meydana geldiği için biz burada göndermiş olduğumuz ifadeyi switch içerisinde komple küçük harf olarak yakalamamız gerekiyor. Bu işlemi gerçekleştirebilmek adına burada yakalamış olduğumuz login'i komple küçük harfe çevirmemiz lazım. Bu yüzden login nokta toLower metodunu kullanıyorum. Ardından tekrar start'ı verdiğimizde bu şekilde girmiş olduğum değer komple küçük harf haline dönüştürüleceği için yönetim sayfasına yönlendiriliyorsunuz ifadesini tekrardan görebiliyoruz. Fakat biz bu ifadeler haricinde farklı bir ifade girersek, örneğin moderatör olarak arattırdım. Yine herhangi bir işlem gerçekleştirilmiyor. Biz burada yazmış olduğumuz kodlar haricinde bir koşul gerçekleşiyorsa buradaki case'lerin haricinde kalan bütün koşulları kapsaması adına default anahtar kelimesini kullanmamız gerekiyor. Default ile beraber buradaki case'lerde yakalamadığımız herhangi bir ifade varsa doğrudan default anahtar kelimesi tetiklenerek içerisinde console nokta writeLine ile beraber ardından son olarak yine break ile beraber sonlandırdım. Tekrar start'ı verdiğimizde bu sefer moderatör yazıyorum. Böyle bir kullanıcı rolü bulunmamaktadır ifadesi bizi karşılamış oluyor. Bu bölümde switch case yapısını ele aldık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.